Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Atoş'la birlikte <laughs> başarısız ya da başarılı, yani bilemeyeceğimiz arena maçlarını oynuyoruz. Hemen başlayalım. Ve bu arada Atahan'ın kanalının linkini açıklamaya koyacağım. Ne düşünüyorsun Atahan?
Yani abone olurlarsa mutlu olurum.
Şu ev güzel. Arkadaşlar bu ya ne? Ya başarısız arena maçlarının, bir dakika. Ya başarısız arena maçlarının devamı ya da başarılı arena maçları diye yeni bir seri başlamış olacak. Bu arkadaşlar şu haritanın orada M diye bir harfin olduğu yerde i butonunu görebilirsiniz.
Aynen.
Yani biraz önce ya da biraz sonra falan görebilirsiniz. Çünkü başarısız arena maçlarının linkini oraya koyacağım.
Direkt videoyu koyacağım. O link olmuyor. <laughs> İyi bölümde bitiyor.
Atan. Alo. Ha, Atan. Alo alo, sesim geliyor mu?
Ya şu kalkan atıyor mu? Ha geliyor, benim internet gitti.
Ha.
Çaktırma diyecektim.
Ha hayır ya, ondan değil. Ben şey yapmıştım da oyun kanalına geçmişim de.
Evet tamam. 2 dakika beklesene.
Tamam. Sen duvara gidiyordun yani.
İki tık çekiyor.
Atahan al sana şey buldum. Şey işte silah.
Ne?
Silah.
SMG var ki bende.
Ha tamam.
O ne bulduğun şey? O çok güzel silahmış.
Tamam.
Harika silah. Kral silah. En kral silah o.
Aynen.
Ve sana burada gri SMG bıraktım.
Bende yeşili var da Atahan şey.
Tabanca.
Artık Heavy Sniper daha az vuruyor Atahan.
Bende de yeşil var. Tabanca. Bayılırım.
Artık Heavy Sniper daha az vuruyor.
Ne kadar vuruyor ki sniper artık?
Artık headshot 130 küsür vuruyor.
Oha neden? Ya.
Diğeri de 130 küsür mü ne vuruyor? De headshot da her halükarda deşiyorsun adamları. Zaten sana...
Ah, ah, oy. Adam adam.
Aha! Adam sana bir tavsiye vereyim mi?
Tepki koydum.
Ama vurdu, güzel vurdu.
Nerede?
Burada. İkimizde de sadece SMG var.
Gram vuramadım.
Hem erittim bayağı.
Tamam öldü.
Tamam.
Oh, biliyorum o kadar güzel erittim ki kendimle hayran duydum. Ve pompalı mermi var mı sende?
Al.
Yusuf al.
Bir dakika.
Ha, dur onu ben aldım. Ama pompalıyı.
Aa, tamam.
Al bir tane daha.
Bekle bir dakika. Neydi onun?
E sen
Atan.
mermi kıtlığı çekiyorsun şu an ama iyi oldu.
<laughs> Aynen de Atan.
Heh, evet. Ya Yusuf şu an bence başarılı arena maçları olabilir.
Şu an aynen.
Ben güveniyorum.
Zaten aradayız. Ne eksideyiz ne artıdayız. Aradayız da. Ben alsana. Ha, şu an artıdayız bak.
Adam var mı?
Düştüm düştüm.
Ay, adam mı düşürdü yoksa ya o benim öldürdüğüm adam düşürdü başka adam mı?
Evet, o adam düşürdü. O adam düşürdü boş.
Ya ben o adama 144 headshot vurdum arkasından.
Ben de bir 2.31 vurdum.
<laughs>
Ben sanırım 31. 33 vurmuş falan da olabilir.
Ha, Yusuf bu arada şunları al.
Dur.
Ya da dur dur orada medkit var. Yusuf ve pompalı.
Gördüm.
Gel. Şunu da al.
İyi ki sana 2 tane pompalı mermimi vermemişim.
Al. Ha, aynen. Zaten 4 tane vardı da bende.
Bende de 4 tane vardı zaten. Hadi Atan al. Bunu da al.
Fedailere mi gitsek?
Ama da şu iki kalkanı. Şimdi
2 kilo. Yusuf.
efendim.
İyi başladık. Ya bu arada arkadaşlar hiç seslenmiyorsun.
Aynen.
Oyuna daldık ya.
Aa, aynen. Arkadaşlar çok güzel kill alıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar şu an fedaileri öldürmemin nedeni görev var.
Ve ben kolsuzluğun zirvesini yaşadım az önce.
Yusuf adam, aman adam diyor fedai. Boş ver.
Daha kötü.
Fedai de çok kötü.
Aynen.
Arkadaşlar videomuzu izlediyse orada iki fedai ölmüştük. İkimize de ama fedai fedai gibi oynamıyordu.
Aa, aynen. <laughs> Aynen.
Ninja gibi oynuyordu ya.
Atan taarruz mermin var mı?
Ya zıplayıp çat çekiyordu, bir de sıktığımızda şey yapıyordu.
Ne?
Ama eğiliyordu ve
Dur, çıkarım. Çıkardım taarruz mermi. Şunları sen al.
ha, tamam, okey. Ya ve şuradaki fedaiyi öldürelim. Neden diyorsan sandığı açar.
Çok pis bir şekilde gebertebiliyorlar. Şunu da bas Atan. Yakala.
Dur. Sen onu öldür, kutuyu aç. Ya fedai ölmeden fedai al, kutuyu açalım. Aa Yusuf, bir medkit daha.
Neden?
Bir medkit daha var. Aa Yusuf diyeceğim.
Nerede?
Benim 5 canım varmış. Görmedim, medkit bastım.
Ha.
Yani 5 canım eksikmiş. 5 cana gerek yoktu ama basmışım olsun. Bir medkit daha buldum.
Atan arkalığını yok etmek ister mi?
Ve Yusuf WhatsApp'ına bir baksana.
Atan bir al. Taşı.
Evet.
Bak arkalığın yok oluyor. Fark ettin mi?
Harbiden.
Atan şunu ya da şunu alabilirsin.
Bak. Ben aldım abi.
Tamam. Bende mavi M4 var.
Yusuf WhatsApp'ına bir baksana.
Hemen bak.
Kim geliyor? Sence kim geliyor?
Bence hiç kimse. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar WhatsApp'a baktım. Osios da geliyormuş. Ama videoyu adam çıkana kadar durduracağım çünkü 8 dakika olmuş.
Bu adam iyi oynuyor. Bu adam iyi oynuyor.
Arkadaşlar çok iyi bir oyuncu bulduk.
Ah! Ya! Yusuf öldüm Yusuf. Alırsın. Aa, iki kişiler alırsın bence.
Yani bulduğumuzda da bin pişman olduk arkadaşlar.
Ama yine iyiydi ya.
Atan lobiye mi dönelim şey mi? Ha zaten hazır veremiyormuş.
Lobiye dönelim.
Muşuz kişi şipşe.
Şu an videoda mısın?
Hayır. Ay evet. Bir dakika Atan. Arkadaşlar bu muhteşem ötesi yarı başarılı yarı başarısız arena maçlarımızın bölümünü bitirdik. Şimdi farklı bir bölüme geçeceğiz birazdan.